Merhaba sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar. Doğum gününüz kutlu olsun. Kovaların doğum günü nedeniyle özel bir video hazırlamak istedim. Bu videoda ocağın son haftası ve Şubat ayının kova burcu yorumlarını bulacaksınız. Kova burcu olanlar, ailesinden biri, eşi, sevgilisi, arkadaşı kova olanlar bu video size göre izleyip tavsiye edebilirsiniz, paylaşabilirsiniz kova burcu olanlarla. Şimdiden çok teşekkür ediyorum ilginize. Hemen başlayalım o zaman. Kova, kış mevsiminin sabit burcudur. İnsanları bilgiyle bir araya getirir. Eskiden eski adı Saka'dır ve Latince anlamı su taşıyıcısıdır. Buradaki su bilgi demektir. Hava elementi burcu olan Kova, ilahi bilgiyi bir sonraki su grubu olan ve son burç olan Balık burcuna böyle taşır. Kova burcunun sembolü elektrik dalgalarını veya Babillilere göre birbirine eş olan dalgaların birliği simgelemesini anlatır. Bu elektrik Kova burcunun aniden zihninde yanan ışık demektir. Üst aklı sembolize eden Kova geleceğe dair fikirler üretir. O bir toplum kahramanıdır ancak ben yaptım diyerek sahneye çıkmaz. Ben değil biz bilincindedir. Toplumsal bir kimliktir. Dünya evi tüm insanlık kardeşidir. İşlerini, icatlarını, sorumluluklarını tüm toplum içinde yerine getirir. Tıpkı masalların topluma anlattığı gibi. Psikolojik olarak bireyler bir kuralı yıktıklarında, otoriteye karşı çıktıklarında, hayatlarının bir alanında asilik yarattıklarında suçluluk hissedebilirler. Ancak kova böyle hissetmez. Çünkü olması gerekeni yapmaktadır. Yıkılacak blokajlar, devrimler, yenilikler, özgün düşünceler, farklılıklarımızı kucaklamak, insan haklarını korumak, evrensel yasalar oluşturmak, özgürlük, eşitlik ve bağımsızlık fikirlerini yeryüzüne yayma misyonu ile dünyaya gelirler kovalar. Toplumsal anlamda onlar için sınırlar yokken ve hepimiz eşitken bireysel yaşamlarında da sınırlardan hoşlanmazlar. Özgürlük, bağımsızlık, birey olmak, bireysel alan tanımak, fikir alışverişleri yapmak, fikirlerinin değer gördüğü yerde olmak onlar için önemlidir. Uranüs gezegeni keşfedilene dek Kova burcunun yönetici gezegeni Satürn'dü.
Kova içindeki yenilenme gücünü keşfedene dek Satürn gibi katı, kuralcı davranabilir. Satürn'ün geleneksel yanı ile Uranüs'ün yenilikçi yanı iç dünyalarında birleşir. Ama ne olursa olsun Kova sabit bir burç olduğu için ideallerinden asla vazgeçmez. Sabit olanı kalıcı olarak yıkarken yerine gelecek vizyonları ile yenisini koyanlar da Kova'dır. Kova enerjisi olumlu kullanıldığında özgün, esnek, sağduyulu, dahi, entelektüel, kendi yolunu ve ideallerini belirlemiş insanlar olarak ortaya çıkar. Herkese eşit mesafede yaklaşır. Sadece kendini düşünmezler. Kova enerjisi olumsuz kullanıldığında isyankar, katı, yaptığı iyilikleri egosunu beslemek için kullanan, uzak, soğuk, asosyal, topluma yabancılaşmış, yalnız ve uçlarda yaşayan kimlikler de ortaya çıkabilir kova burçlarından. Ama her burcun bir gölge yanı, bir olumsuz yanı vardır. Kovanın olumsuz yanları da bunlar, gölge yanları. Kova sembolünde taşıdığı suya dokunmaz. O nedenle duygularından çok uzak olabilirler. Yüksek zihin ve duyguları aynı zamanda karşıt burcu Aslan'ın umut, sıcaklık ve yaşama sevincini birleştirmeleri gerekmektedir. Mucitler, bilim adamları, mühendisler, devrimciler, psikologlar, astrologlar, eğitmenler, yazılımcılar, teknoloji ve elektrik, bilgisayar, internet konuları kısaca bu konularla ilgilenenler, toplum derinliklerini anlayanlar genellikle kovalardan çıkar. Medikal astrolojide sinirler, dolaşım sistemi, bacaklarda ve bileklerde ortaya çıkan rahatsızlıklar, kalp damar rahatsızlıkları, felçler, omurilik felçleri de hep kovayla ilgilidir. Tarotta Kova burcu kartı yıldızdır. Kartta bulunan 7 küçük ve 1 büyük yıldız ile 8 sayısını Merkür'ü, zihni simgeler. Merkür'ün bir üst oktavı da Kova burcunun yönetici gezegeni Uranüs'ün rengiyle, yani maviyle bezenmiştir. Mavi sonsuzluk ve özgürlüğü temsil eder. Suyu suya dökerken resmedilen kişi, göklerdeki bilgeliği sürekli yenileyerek yeryüzüne sunar. 7 küçük yıldız 7 çakrayı anlatır. Büyük yıldız Sirius'tur, ilahi bilgidir. 5 kola ayrılan su ise 5 duyu organımızı simgeler. Hem bedensel hem ruhsal olarak bilgiden emin olmayı anlatır. Bir ayağı toprakta, bir ayağı suda ve bilinç ile bilinçaltı dengededir.
Evet, Güneş Kova burcunda 20 Ocak 18 Şubat. Dikkat edilmesi gereken günler 2, 3, 4 Şubat romatizmal sorunlar. 5, 6, 7 Şubat'ta kronik böbrek problemleri ve böbrek iltihabı. 8, 9, 10, 11, 12, 13 Şubat'ta da alkolle gelen sıkıntılar olabilir. 13-14 Şubat'ta sinirsel rahatsızlıklar olabilir. Medikal astrolojiden bahsediyorum. 14-15 Şubat'ta guatr, hormonlarla ilgili problemler oluşabilir. 16, 17, 18 Şubat'ta da nevrotik yani sinirsel problemler oluşabilir. Ocağın son haftasından da bahsedeyim. 28-30 Ocak arası da anemi, kansızlık, kan hastalıkları olabilir. 31-1 Şubat arası da zehirli hayvanlardan sakının bu dönemde. Güneş 20 Ocak 18 Şubat tarihleri arasında Kova burcunda seyrini sürdürüyor dedik. Güneş bizlerin yaşam enerjisini gösterir. Kova simgesi de farkındaysanız kovadan su akan bir gifle simgelenir. Burada bulunan su hafıza yani bilgi demektir. Videonun başında da söyledim. Hani duymuşsunuzdur suyun hafızası var diye. Bu konuyla da ilgili bir video çekeceğim. Suyun hafızasının olması bilgi taşımasından dolayıdır. Kova burcunu modern yöneticisi Uranüs, klasik yöneticisi ise Satürn'dür. Güneş Kova'da düşüktür. Yani yaşam enerjini tam gösteremez. Kova genel olarak elektronik işleri gösterir. Bu burçtaki hayati önemli ana noktalar güç veya enerjinin güç dalgalanmalarında ve ardından da tüm seviyelerde düşük güç periyotları ortaya çıkarır. Güneş Kova burcundayken Kova burçlarında elektrik akımı vücut içinde düzensizdir. Bu durum depresyona, kansızlığa eğilim gösterebilir. Dengede sadece ateş burçlarıyla harita üzerinde dengelenebilir. Örneğin Ay, Koç, Aslan, Yay ateş burcudur biliyorsunuz. Diğer planetlerde bu denge sağlanabilir. Güneş burcu Kova olan ve yükseleni Kova olanlar elektromanyetik alanlardan diğer burçlara oranla daha fazla etkilenecekler bu dönemde. Yani 18 Şubat'a kadar. Bu yüzden de hastalıklara açık olabilir. Aman dikkat sevgili kovalar. Kova hastalıkları ve sorunlarından bahsedecek olursak işte anemi, sinir hassasiyeti, kas spazmları, zehirlenmeler, kan hastalıkları, ayak bileği şişmesi, alt bacak aşil tendonu, varisli damarlar, zayıf kalp, romatizma, grip, teşhis edilemeyen rahatsızlıklar, yorgunluk, spasmodik hastalıklar, düşük tansiyon, bilgisayar bağımlılığı, zihinsel olarak da aşırı yorgunluk olabilir. Tarihlerini az önce verdim. 1 Şubat'ta da bir kova yeni ayı var. Satürnlü yeni ay.
Hedefleri için çabalamış, emek vermiş, herkese büyük fırsatlar sunacak. 21 Aralık 2020'den beri bu yana çok emek verdim dediğiniz her şeyin ödüllerini alacaksınız. Şubat ayında bu ödüller sizi bekliyor olacak. Satürnlü yeni aylar disiplinli, hedeflerine, ideallerine odaklanmış insanlar için hediyeli, diğerleri için daha zorluklu geçer. Satürn disiplin ister. Disiplinli sorumluluk sahibi olanlara da ödüllerini dağıtır. Hangi konu üzerinde ciddi bir şekilde çalıştınız? İşte o konular için büyük fırsatlar elde edeceksiniz. Şubat ayını değerlendiriyor olacaksınız. Zamanını boşa harcamayanlar, düzenini, kurallarını belirlemiş olanlar, görevlerini üstlenip yerine getirmiş olanlar için gerçekten iyi ki emek vermişim, iyi ki çalışmaya devam etmişim dediğiniz olaylar gelişecek. Sabırla, yavaş yavaş ilerlediğiniz konularda kendime hakim olduğum için teşekkür ediyorum diyeceksiniz. Kendinizi ne olursa olsun ifade edeceğiniz konularda iyi ki kendim olmuşum, taviz vermemişim de diyeceksiniz. Çünkü Kova yeni ayı toplumdan gelen baskıları dinlemeyenler, kendini sevip kendi içinden geleni yapanları ödüllendirir. Özgürlüğünüzü engelleyen şeylere karşı çıktıysan Kova yeni ayında da seni sürprizler bekliyor olabilir. Kendine ihanet etmediysen ve kendi seçimlerini yaptıysan 1 Şubat'la beraber özellikle 4 Şubat'tan sonra iyi ki sağlam durdum, kendim olmaktan vazgeçmedim, iyi ki olduğumdan farklı gibi gözükmedim diyerek hediyelerinizi alacaksınız. Eğer 2020'den beri ben bunları yapmadım bana ne olacak diyorsanız tabii ki siz de bunları yapmayı öğreneceğiniz bir dönemi başlatabilirsiniz. Peki Güneş'in Kova burcunda olması hayatımıza ne getirecek diye aklınıza bir soru geliyorsa eğer 19 Şubat'a kadar Güneş Kova burcunda konumlanacak. Yani daha inatçı, daha asi, daha özgürlükçü ya da daha farklı fikirler üretebilen, olaylara daha farklı perspektiflerden bakabilen yönlerimiz bir anda gün yüzüne çıkabilir. Uğraştığımız şeyler bu konulara evrilebilir. Sosyal ve toplumsal konularla daha çok ilgilenebilir. Fikirlerimizi daha özgürce ifade edebiliriz. Peki Güneş bize Kova burcunda ne anlatır diye sorarsanız, Güneş kimliğimizi, egomuzu, bilinçli yönlerimizi, kişilik ve benliğimizi ifade eder. Kova burcu ise akıl, mantık, iletişim, teknoloji, sosyal çevre gibi konularla ilgilidir.
Güneşin kovaya yerleşmesinde bu özellikler vurgulanır. Yani kişinin hayatında arkadaşlık, sosyal çevre, iletişim, teknoloji gibi konular ön plandayken hava burcu olmasından da kaynaklı olarak akıl ve mantık ön plandadır. Kovalarla inatlaşmak ancak zaman kaybı olur. Aynı zamanda Kova burcu sabit burçlardan olduğu için bu kişilerin mantıklarına uyduramadıkları şeyleri kabul etmeleri çok zordur. O yüzden böyle kişilerle inatlaşmak boşuna zaman kaybı olur. Zekaları başka bir şekilde çalışır, fikirleri orijinaldir. Gittikleri ortamlarda bu yönleriyle de dikkat çekerler. Kovalar dahilikle deliliğin incecik çizgisinde. <laughs> Boş sohbetlerden hoşlanmazlar. Çevrelerindeki kişilerle bilgi alışverişi içinde olmak isterler. En büyük arayışları ise özgürlüktür. Bulundukları her ortamda kendilerine ait bir alan açmak isterler. Kimi zaman asi ve isyankar olabilirler. Dahilikle delilik arasında ince bir çizgi vardır. İşte tam o aradadır kovalar. Evet sevgili kovalar, ocağın son haftasına bakacak olursak Ocak 2022'yi en şanslı kapatan sen olacaksın. Devam eden bir sağlık sorunun varsa artık iyileşme sürecine giriyorsun. İç dünyana ve kendine çekilmek istediğin yeni haftada az biraz daha temkinli olmanı tavsiye edebilirim. Haftanın ilk günü yurt dışı bağlantılı işler, eğitim konuları gündeminizde olabilir. İlerleyen günlerde kariyerinize odaklanabilirsiniz. Ocağın son haftasından bahsediyorum. Sosyal hayatınızda da hareketlenme olabilir. Arkadaşlarınızla iletişim halinde olabilir ya da işinizle ilgili etkinliklere katılabilirsiniz. Pazar günü yöneticiniz Uranüs'ün Güneş'le zorlayıcı bir etkileşimi olacak. Psikolojik anlamda da zorlanma hissedebilir, mod değişimlerini yaşayabilir ve negatif düşünceler içine girebilirsiniz. Biraz kalabalıklardan uzaklaşıp dinlenmenizde fayda var sevgili kovalar. Şubat ayı yorumlarınıza bakalım şimdi. Aya 1 Şubat'taki Kova burcu yeni ayıyla başlıyoruz 1 Şubat'taki. Yeni ay sizin burcunuzda gerçekleşecek. Kendinizi özgürce ifade edeceksiniz. Orijinal tavırlarınızı sergilemek isterken otorite baskısına maruz kalabilirsiniz. Uzun süredir ertelediğiniz sağlık kontrolleriniz varsa yaptırabilirsiniz. Fiziksel görünümünüzde değişikliğe gidebilirsiniz sevgili kovalar. Siz güneş kovaları babanızla ilişkilerinizi gözden geçirmeniz gerekebilir veya onların hayatındaki bir konu sizi meşgul edebilir. Tutku dolu bir ilişkiye kontrol edemediğiniz durumların içine çekilebilirsiniz. Bu ilişki hareket alanınızı daraltabilir. Kendinizi ifade etmekte zorlandığınızı düşünebilirsiniz. Bu süreçte size yazmak iyi gelebilir. Uzun bir süredir retro yapan Venüs ve Merkür Sizi meşgul eden konuların üzerinden yeniden geçmenizi sağlayacak. Bilinç dışı konularda da kayıp duygusundan arınabilirsiniz. Enerjinizi Mars'ın da Oğlak Burcu'na geçmesiyle birlikte tümüyle spiritüel konulara yoğunlaştırabilirsiniz. Hastanelere, yardıma muhtaç duyan kişilere de yardımcı olmak size iyi gelebilir. 16 Şubat'ta da bir Aslan Dolunay'ımız var. İkili ilişkilerinizde de keyifli zamanlar, yeni bir ilişkiye çekilebilirsiniz. Gizli saklı aşklardan kaçınmalısınız. Ortaklıklar konusu gündeminizi meşgul edebilir, evlilik kararı alabilir, kötü giden ilişkinizi sonlandırmak isteyebilirsiniz. Davanız varsa yeni haberler alabilirsiniz. Adalet er ya da geç tecelli eder. Bunu unutmayın. Güç savaşları domine etme arzusu baskın bu dönemde. Özgürlüğünüz mü, kimliğiniz mi sorgulaması yapabilirsiniz. Bu da sizi yorabilir biraz. Ayı sert etkileşimlerle kapatmamak adına Şubat ayını sakin kalmanız önemli. İdealler için savaşan pasif, agresif bir ruh haline bürünebilirsiniz. Dikkat edin, bugünleri 25-29 Şubat büyük arzu ve istekler için şartları zorlamaya müsait olabileceğiniz işlere ayırın. Kendinizi riske atabileceğiniz durumlardan da kaçının Şubat sonlarında. Güç ve mücadele gerektiren işler Mart ayının ilk haftasına erteleyebilirsiniz. Süreçte sağlığınızla ilgili konulara da dikkat edin, özellikle kramplar. Etrafınızda ani beklenmedik tavır ve tutumlar sergileyebilirsiniz. Beklenmedik söylemler canınızı sıkabilir. İyimser, mutlu, umut dolu hissedebilmek sizin elinizde. Şubat ayı güzel geçecek diyebilirim sevgili kovalar. Evet, doğum gününüz tekrar kutlu olsun. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bu videoda Kova burcunun özelliklerini, Ocağın son haftası ve Şubat ayını nasıl geçirebileceklerini değerlendirdik kısaca. Ayrıca aylık videolarıma da göz atabilirsiniz. Şubat ayını aylık videolarını çekeceğim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet.